Aleyhisselam sahabesiyle birlikte o zatın evine gidiyorlar. Gidiyor, kapıyı çalıp içeri giriyorlar, selam veriyorlar. Bakıyor ki adamın hali gerçekten perişan. Nedir bu halin, ne oldu sana diye sorunca sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin verdiği cevap, ya Resulallah, arkanızda akşam namazı kıldım. Karia suresini dinledim. Bunun benim sırtıma yüklediği ağırlığı o kadar fazla hissettim ki dönüp evimde Cenab-ı Allah'a niyazda bulundum. Allah'ım dedim, eğer benim ahirette cezasını çekeceğim bir günahım varsa o cezayı orada değil burada bana ödettir, oraya havale etme diye duada bulundum. Cenab-ı Allah da bu duamı kabul etmiş olmalı ki o andan itibaren ne yediysem tekrar dışarı atıyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem, Allah senin hayrını versin. Böyle yanlış dua edilir mi hiç diyerek uyarır onu. Niçin Cenab-ı Allah'tan hem dünyada iyilik hem ahirette iyilik, hem dünyada yaptığınız günahların affını hem ahirette cennetini talep etmiyorsun? Sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi diyor, bu kardeşimizin dünya ahiret bütün sıkıntılarını gider, onun günahlarını affeyle, dünyada da hasene, ahirette de hasene ihsan eyle der. Ardından adam toparlanıverir.